Halil Umut Meler topu oyunculara teslim etti. İlk düdük geldi, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Düşündü Berkay Vardar, kaybetti şut pozisyonu ama öncesinde hakemin düdüğü var. Gönderdi Mahmut'un önüne doğru Saiz. Kenny de geldi oraya. Riske girmeden dışarıya bıraktı Saiz. Top attı N'Koudou'ya doğru. N'Koudou ceza sahasına gönderdi. Kaleci Volkan Babacan. Geldi karşısına. Masuaku yaptı ortayı. Seken top. Oynalı. Yine Masuaku. Yine bekletmeden. Weghorst. Elle oynama iddiaları var. Leo Duarte. Halil Umut Meler. İşte pozisyon. Bu orta ceza sahası. Doğru derin bir top attı Weghorst. N'Koudou kontrol etti. Ceza sahası içinde Kevin N'Koudou sert gönderdi. Geçmiyor o top. Can tekrar Şuya'yı düşündü ama iyi bir pas değil bu, anlaşamadılar. Gedson Fernandes faul yapan oyuncu Beşiktaş'ta. Karşısında Kenny'nin. Şimdi çıktı oradan. Bıraktı sola. Munir Şuya ceza sahası içinde. Şuya şut denedi. Traore girdi içeriye. Şut açısı çekti. Traore vurdu. Sekti top dışarıya gitti. Korner. Sekti dışarıya gitti. Korneri kullanıyor konuk. Masuaku havalandırdı. Weghorst geçti onu, kaleci de kalıyor. Volkan. Traore ortayı yaptı. Sekti top. Korner. En arkada N'Koudou. N'Koudou'yu düşündü Ndiaşimi'ye. Pas arasını yaptı. Başakşehir'de N'Koudou ortayı yaptı. Muleka yükseldi. İsabetli olmuyor. Serdar dönen top yine Başakşehirli oyuncularda derken ilk yarı bitti değerli futbol severler. Traore'ye, ceza sahası içinde Traore. Traore vuruyor ve gol! Traore attı. Taşıdı Redmond, girdi ceza sahası içine. Redmond bıraktı. Gedson Fernandes çekti, vurdu, kaleci Volkan.